Bunlar kedilerin şeylerini yiyorlar. Bunlar kedilerin şeylerini yiyorlar bak. Ha oraya kedilere şey koymuşlar, onları ha bak aldı bak. Bak. Onlar birbirlerini sikmenin peşinde. Bu dişi mi acaba? Bu erkek de. O dişi mi acaba?
Biraz bekle bakalım, dur.
Bak gidiyor. Bu dişi mi acaba?
Dur. Şimdi olay çıkacak. Kedilerin etrafını martılar sardı. Kediler de martıya bakıyor. Canlı hayvan diyor. Yesem mi yemesem mi?
Bir tane daha geliyor siyah.
Geldi.
Öteki kaçtı.
3 tane kedi var. 4 tane martı var.
<laughs>
Hadi bakalım.
Siyahlığa bak, siyahlığa bak, siyahlığa. Göğüslere bak ya, kalçalara.
Evet.
Evet.
Bak bak şu siyah sanki dinliyor musun bak.
Kalçalara bak, hepsine bak. Şuraya bak ya. He.
Bak bu ikisi kesinlikle kavga edecek şimdi.
He?
Şu ikisi kavga edecek.
Mesela şimdi ona gitti bak. O kaçtı, şimdi bunu geldi.
Bak. Kabadayılık yapıyor bak.
Bak. Hayret lan, nasıl martılara bir şey yapmıyorlar ya? He?
Bak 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 güç gösterisi. Hadi bakalım.
Çiçek verilmez, boş ver.
Dur bakalım. Başa çıkamadı herhalde. Başa çıkamayacak herhalde siyahla. Bak çekildi. Çekiliyor. Evet. Başa çıkamadı. Bak kaçıyor. Gördün mü? Kaçıyor.
Korkak basıyor ayaklarının ucunu.
Evet. Evet korktu bak gördün mü siyahtan? Bak. Aa, bak siyaha bak. Gördün mü? Kaçıyor.
Evet beyler, bahisler açılmıştır.
Bak.
Siyah beyaz mı, gri beyaz mı?
Evet.
Martılar gitti.
He? Ne?
Martılar gitti diyorum. Ortalık bunlara kaldı şimdi.
Evet. Bak korktu gördün mü beyazlı? Oturdu. Siyahtan korktu. Bak korktu. Korktu gördün mü? Ya.
Bir icraat yok. Bu arkadaş da orada kendi halinde onları izliyor uzaktan. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmuyoruz. Şiddete karşıyız her zaman olduğu gibi. Şiddet yok.